Sevgili öğrenciler, Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin hazırlamış olduğu bu çalışmaya hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan hemen önce e, ufak bir hatırlatmamız olacak. Biliyorsunuz YouTube kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sizlere daha fazla, daha iyi hizmet üretebilmemiz için bu abonelikler ve tabii ki e, çalışmamızı beğenmeniz bizim için gerçekten çok kıymetli. Şimdiden çok teşekkürler. Bugün sizlerle sekizinci sınıf Türkçe dersinin hani önemli konularından biri olan fiilimsiler başlığına bakacağız. Daha doğrusu onun içindeki sıfat fiilleri inceliyoruz. Bu çalışmamızı hazırlarken de paylaşım yayınlarının konu anlatım kitabından bolca yararlandık, orada belirtelim. Peki nedir bu sıfat fiiller? Neden bu kadar üzerinde duruyoruz? Neden önemli? Gelin şimdi hep birlikte bu konunun detaylarına inelim. Sıfat fiilleri nasıl tanıyacağız? Cümle içinde ne işe yararlar? Hangi ekleri alıyorlar? Hepsini bol bol örnekle göreceğiz. Hazırsanız başlayalım.
O zaman ilk soruyla başlıyorum. Sıfat fiil deyince aklımıza tam olarak ne gelmeli? Nedir bu?
Elbette hemen açıklayalım. Sıfat fiiller aslında adından da biraz kopya çekebileceğimiz yapılar. Fiil köklerine ya da fiil gövdelerine getirdiğimiz bazı özel ekler var. Bunlar an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş ekleri. İşte bu ekleri alan fiiller artık cümlede tıpkı bir sıfat gibi davranıyorlar. Yani genellikle kendilerinden sonra gelen bir ismi e, niteliyorlar ya da belirtiyorlar. Kısacası fiilden türemiş ama cümlede sıfat görevi üstlenmiş kelimeler bunlar.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani bir eylemi alıyoruz, onu bir özelliğe anlatan kelimeye çeviriyoruz. Öyle mi? Bir ismi tanımlayan bir şeye. Kaynaktaki örnekler bunu çok güzel gösteriyor sanırım. Mesela şuna bir bakalım. Soruyu bilen öğrencilere hediye vereceğim. Şimdi burada bilen kelimesi var, bilmek fiilinden gelmiş, en ekini almış ve hemen arkasındaki öğrenciler ismini niteliyor. Hangi öğrenciler?
Soruyu bilenler, aynen öyle. Çok net bir örnek.
Evet.
Bir başkasına bakalım isterseniz. Kırılası ellerimle vurmasaydım ona. Burada da kırılmak fiili var, ası ekini almış ve ellerim ismini niteliyor. Nasıl eller?
Kırılası eller. Yine bir niteleme durumu var.
Kesinlikle. Belki şu örneğe de siz bakmak istersiniz. İş yeri sahibi bize kabul edilmez teklifler sundu. Nasıl teklifler?
Tabii. Hmm, kabul edilmek fiili var. Mez ekini almış. Neyi niteliyor? Teklifler ismini. Nasıl teklifler? Kabul edilmez teklifler.
Çok açık, evet. Bu da sıfat görevinde. Diğer örnekleri de hızlıca geçelim o zaman mantığı oturtmak için. Döner sermayeden herkese pay veriliyor. Burada er eki sermayeyi niteliyor.
Evet.
Turistler gezmedik yer bırakmadı.
Dik eki yer ismini niteliyor.
Hı hı.
Meral, ödenecek faturaları bir kenara ayırdı. Acak ek, faturalar ismini.
Niteliyor, evet. Son olarak da küflenmiş ekmekleri ne yapalım? Buradaki miş eki de ekmekler ismini niteliyor.
Harika. Bütün bu örnekler sıfat fiilin temel işlevini, yani bir ismi niteleme veya belirtme görevini çok net gösteriyor. Bu ekleri akılda tutmak için de e, öğrencilerin sıkça kullandığı çok popüler bir kodlama var. Eminim duymuşsunuzdur. Anası mezar dikecekmiş.
Evet evet duydum. Çok meşhurdur o.
Aynen bu tekerleme gibi kodlama işte bu sıfat fiil eklerini an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş bunları hatırlamayı gerçekten kolaylaştırıyor.
Kesinlikle çok pratik ve akılda kalıcı. Öğrencilerin işini bayağı kolaylaştırdığı kesin. Şimdi e, işin biraz daha kafa karıştırıcı olabilecek bir noktasına gelelim mi? Bu sıfat fiil eklerinden bazıları, özellikle mez, ar, dik, ecek, miş ekleri, e, bunlar aynı zamanda fiil çekimlerinde kullandığımız zaman eklerine, yani kip eklerine çok benziyor. İşte bu noktada kafalar karışabiliyor. Yani bir kelimede bu eki gördüğümüzde bu sıfat fiil eki mi yoksa bildiğimiz zaman eki mi? Bunu nasıl ayırt edeceğiz? Bu önemli bir ayrım sanırım.
Çok çok yerinde bir soru bu. Gerçekten de öğrencilerin en çok takıldığı yerlerden biri burası. Ama aslında temel bir mantığı var. Ayırt etmenin yolu şu, kelimenin cümle içindeki görevine ve kattığı anlama bakacağız. Eğer o ek fiile belirli bir zaman anlamı katıyorsa, işte geçmiş zaman, gelecek zaman gibi veya bir kip anlamı katıyorsa, geniş zaman gibi ve en önemlisi kelime cümlenin yüklemi durumundaysa, yani yargıyı bitiriyorsa o zaman bu bir kip ekidir ve kelime çekimli bir fiildir. Ama eğer ek almış kelime bir ismin önüne gelip o ismi niteliyor veya belirtiyorsa, yani sıfat görevinde ise işte o zaman sıfat fiil ekidir. Kelime artık bir eylemi değil de bir özelliği ifade eder hale gelmiştir çünkü.
Anladım, anladım. Yani kritik nokta kelimenin cümledeki rolü. Yüklem mi yoksa bir ismi niteleyen sıfat mı? Buna odaklanacağız. Kaynaktaki karşılaştırmalı örnekler bu farkı görmemize bayağı yardımcı olacaktır. İlk çifte bakalım. Paslanmış demirleri tavandan indirdim cümlesi var. Bir de tavandaki demirler paslanmış cümlesi. İlkinde paslanmış kelimesi hangi demirler diye sorduğumuzda cevap veriyor. Demirler ismini niteliyor. O zaman bu sıfat fiil.
Aynen öyle, çok net. İkinci cümleye bakalım şimdi. Tavandaki demirler paslanmış. Burada paslanmış kelimesi cümlenin sonunda, yüklem görevinde. Demirlerin ne olduğunu, hangi durumda olduğunu bildiriyor. Geçmiş zaman anlamı katıyor.
Dolayısıyla buradaki mış bir kip eki, çekimli fiil yani.
Tamam.
İkinci örneği de siz incelemek ister misiniz?
Tanıdık insanlar yoktu konferansta. Ve yıllar sonra birbirimizi hemen tanıdık. Tabii bakalım. Tanıdık insanlar yoktu konferansta cümlesinde, tanıdık kelimesi insanlar isminin önüne gelmiş. Nasıl insanlar? Tanıdık insanlar. İsmi nitelediği için buradaki dık eki sıfat fiil eki oluyor. Diğer cümlede yıllar sonra birbirimizi hemen tanıdık derken, tanıdık kelimesi cümlenin sonunda, yüklem, bizim geçmişte tanıma eylemini yaptığımızı anlatıyor. Bu da bildiğimiz geçmiş zaman kip eki, yani d kip eki, k da şahıs eki. Sanırım mantık oturdu. Kelimenin görevine bakmak gerçekten işi çözüyor.
Kesinlikle. Cümledeki görevi ve anlamı analiz ettiğinizde ayrım netleşiyor. İsmi niteliyorsa sıfat fiil, yüklem olup zaman kip bildiriyorsa çekimli fiil ve kip eki. Bu ayrımı yapabilmek çok çok önemli.
Bu nokta anlaşıldıysa sıfat fiillerle ilgili bir başka ilginç duruma geçebiliriz. Bazen e, sıfat fiilin nitelediği isim cümleden düşebiliyormuş sanırım. Yani ismi kullanmıyoruz ama sıfat fiil kalıyor. O zaman ne oluyor peki?
Evet, bu da sıfat fiillerin sıkça karşılaştığımız bir kullanımı ve aslında dilimize de bir pratiklik katıyor. Sıfat fiilin nitelediği isim cümleden çıkarıldığı zaman sıfat fiil tek başına kalıyor ve adeta o düşen ismin yerine geçiyor, onun görevini üstleniyor. İşte bu duruma biz adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Hatta işin ilginç yanı, eğer düşen ismin aldığı çekim ekleri varsa, mesela çoğul eki, ler, hal ekleri i, e, d, den gibi, bu ekler genellikle adlaşmış sıfat fiile ekleniyor. Yani sıfat fiil bir isim gibi çekim eki alabiliyor.
Vay canına! Yani sıfat fiil resmen isimleşiyor ve onun eklerini de miras alıyor gibi bir durum. Bunu örneklerle daha somut hale getirelim. Kaynaktaki ilk örneğe bakalım. Kitabı okuyan çocuklara hediye verildi. Burada okuyan sıfat fiil, çocuklara da nitelediği isim. Bu standart kullanım.
Çok doğru. Şimdi ismi düşürelim, bakın ne olacak? Kitabı okuyanlara hediye verildi. Gördünüz mü? Çocuklara ismi cümleden çıktı ama okuyan sıfat fiili kaldı ve düşen ismin aldığı lara ekini, yani çoğul ve yönelme hali ekini üzerine aldı, adeta onun yerine geçti. İşte bu okuyanlara kelimesi artık adlaşmış bir sıfat fiildir. Hala fiilimsi özelliğini taşıyor ama cümlede isim gibi görev yapıyor.
Çok net oldu şimdi. Diğer örneğe de bakalım.
Davete katılan tüm tanıdık kişilere teşekkür etti. Burada tanıdık sıfat fiil, kişilere de nitelediği isim. İsmi düşürünce nasıl olur?
Şöyle olur, davete katılan tüm tanıdıklara teşekkür etti. Yine aynı durum. Kişilere ismi düştü ve tanıdık sıfat fiili düşen ismin lara ekini alarak adlaşmış sıfat fiil haline geldi. Kastedilenin tanıdık kişiler olduğu anlamdan zaten belli oluyor. Bu yapı anlatımı daha kısa, daha öz hale getirebiliyor çoğu zaman.
Anlaşıldı. Adlaşmış sıfat fiil de tamam. Peki, aklıma şu takılıyor şimdi. Bu sıfat fiil eklerini an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş alan her kelime her zaman fiilimsi midir? Yoksa bazıları zamanla artık kalıplaşıp o fiil anlamını tamamen yitirip başka bir şeye dönüşebilir mi? Mesela bildiğimiz bir isim gibi.
Bu da çok yerinde bir soru. Çünkü dil dediğimiz şey biliyorsunuz yaşayan, sürekli değişen bir yapı. Zamanla bazı kelimeler ilk türetildikleri anlamdan ya da işlevden uzaklaşıp kalıplaşabiliyor. Sıfat fiil ekleriyle türetilmiş gibi görünen bazı kelimeler de var ki, bunlar zamanla o eylem anlamını tamamen kaybetmişler. Bir nesnenin, bir kavramın, bir mesleğin veya bir aracın kalıcı adı haline gelmişler. İşte bu tür kelimeler artık fiilimsi sayılmaz. Bunlara dil bilgisinde kalıcı ad veya kalıcı isim diyoruz. Artık sıfat gibi bir ismi nitelemiyorlar, doğrudan o varlığın veya kavramın kendisini karşılıyorlar.
Aslında günlük hayatta farkında olmadan sürekli kullandığımız kelimelerden bahsediyoruz o zaman, değil mi? Kaynak kitaptaki örneklerine bakınca daha net anlaşılacak sanıyorum. Mesela, kışlık giyecek almak için mağazaya girdik. Şimdi buradaki giyecek kelimesi giyme eylemini değil de doğrudan giysi, elbise anlamında bir nesneyi karşılıyor. Bu kalıcı ad olmuş.
Kesinlikle. Ya da şu örnek, dolmuş her duraktan bir yolcu aldı cümlesindeki dolmuş. Artık dolma eylemi anlamı yok, belli bir toplu taşıma aracını ifade eden kalıcı bir isim olmuş.
Evet, evet.
Başka bir örnek, garsondan açacak isteyip şişenin kapağını açtım. Buradaki açacak, açma eylemini yapan bir şey değil artık. Doğrudan o aletin adı olmuş.
Devam edelim örneklere, çok güzel bunlar. Kimse geleceğini geçmişinden bağımsız şekillendiremez. Gelecek kelimesi burada gelecek zaman anlamında bir kavramın, bir zaman diliminin adı, kalıcı isim olmuş.
Hmm.
Yazar anılarını bir kitapta toplamayı planlıyor. Yazar kelimesi, hani ar eki ile türemiş gibi duruyor ama artık yazma eylemini yapan kişiden çok doğrudan bir mesleği ifade eden kalıcı bir isim.
Aynı şekilde bir dergide çizer olarak göreve başlamış cümlesindeki çizer de er ekiyle bir mesleğin kalıcı adı olmuş.
Evet, bu altını çizdiğiniz kelimelerin hepsi artık sıfat fiil özelliklerini tamamen yitirmiş ve kalıcı isim haline gelmiştir. Bunları fiilimsilerden ayırt etmenin pratik bir yolu da genellikle olumsuzluk eki ma, m alıp alamadıklarına bakmaktır. Kalıcı isimler genelde bu ekle anlamsızlaşır. Mesela giymeyecek diyemeyiz elbise anlamında ya da dolmamış diyemeyiz araç anlamında. Oysa fiilimsiler genellikle olumsuzluk eki alabilir. Okunacak kitap, okunmayacak kitap, gelen kişi, gelmeyen kişi gibi. Ama tabii bu yüzde yüz garantili bir yöntem değil. En sağlam yol her zaman kelimenin cümledeki anlamına ve işlevine bakmak.
Bu da güzel bir ipucu oldu ama dediğiniz gibi anlama bakmak en sağlıklısı. Şimdiye kadar sıfat fiilin ne olduğunu, eklerini, kip eklerinden farkını, adlaşmış sıfat fiilini ve kalıcı adları konuştuk. Bayağı yol kat ettik. İsterseniz şimdi öğrendiklerimizi pekiştirmek için kaynak kitabımızdaki, yani paylaşım yayınları kitabındaki örnek sorulara geçelim. Sayfa sekizdeki örnek altı ile başlayabiliriz. Soruyu okuyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla sıfat fiil kullanılmıştır? Seçeneklerimiz şöyle. A. Girdiği her işten kısa süre sonra ayrılıyordu. B. Pelin gelecek yıl İngiltere'ye gidecekmiş. C. Koşan çocuklar sıra bekleyen çocukların önünden geçti. D. Patlamış mısırlardan bir avuç alıp afiyetle yedi.
Harika bir fikir. Evet, hemen inceleyelim. Seçenekleri tek tek ele alıp sıfat fiilleri bulmaya çalışalım bakalım. A seçeneği. Girdiği her işten kısa süre sonra ayrılıyordu. Burada girdiği kelimesi var. Girmek fiiline dıdiği yani dık sıfat fiil eki plus iyelik eki ve iş ismini niteliyor. Girdiği iş. Cümlede başka sıfat fiil görüyor muyuz? Hayır. Yani burada bir tane var.
Tamam.
B seçeneği, Pelin gelecek yıl İngiltere'ye gidecekmiş. Burada gelecek kelimesi yıl ismini niteliyor. Gelecek yıl. Acak ecek sıfat fiil ekini almış. Cümlenin sonundaki gidecekmiş kelimesindeki acak ecek fe gelecek zaman kip eki. Sakın karıştırmayalım. O yüklem. Dolayısıyla bu seçenekte de bir tane sıfat fiil var.
Evet, ona dikkat etmek lazım.
C seçeneği, koşan çocuklar sıra bekleyen çocukların önünden geçti. Şimdi dikkat edelim. Koşan kelimesi var. Koşmak fiiline an eki gelmiş. Çocuklar ismini niteliyor. Koşan çocuklar. Bu bir.
Devamında bekleyen kelimesi var. Beklemek fiiline en eki gelmiş. Bu da nitelediği isim tekrar yazılmasa da anlam olarak çocukların kelimesiyle ilgili. Sıra bekleyen çocuklar. Bu da ikinci sıfat fiilimiz. O zaman bu cümlede hem koşan hem de bekleyen olmak üzere iki tane sıfat fiil bulduk.
İki tane bulduk, evet.
D seçeneğine de bakalım. Patlamış mısırlardan bir avuç alıp afiyetle yedi. Burada patlamış kelimesi var. Patlamak fiiline mış eki gelmiş ve mısırlar ismini niteliyor. Patlamış mısırlar. Başka var mı? Yok. Bu seçenekte de bir tane var.
O halde analizimiz sonucunda A, B ve D seçeneklerinde birer tane sıfat fiil var. Ama C seçeneğinde koşan ve bekleyen olmak üzere iki tane sıfat fiil kullanılmış. Soruda bizden zaten birden fazla sıfat fiil olan cümleyi istiyordu. O zaman doğru cevap C seçeneği olmalı. Kaynaktaki çözüm de C diyor zaten.
Aynen öyle. Adım adım dikkatlice inceleyince cevap ortaya çıkıyor.
Çok güzel. O zaman hız kesmeden yine aynı sayfadaki, sayfa sekizdeki örnek yediye geçelim. Bu sefer soru biraz daha farklı formatta. Şöyle sormuşlar. Numaralanmış dizelerin hangisinde sıfat fiil eki almış bir sözcük vardır? Dizeleri okuyorum. Birinci olarak, avucumda sıcaklığını duyduğum ekmek. İkinci olarak, üstümde hatırası kadar güzel sonbahar. Üçüncü olarak, o bembeyaz, o tertemiz bulutlara dalar. Dördüncü olarak, düşünürüm bir çocuk türküsü söyleyerek.
Evet, şiirsel metinlerde fiilimsileri bulmak bazen biraz daha dikkat isteyebiliyor. Dizeleri tek tek inceleyelim. Birinci dize. Avucumda sıcaklığını duyduğum ekmek. Şimdi burada duyduğum kelimesi hemen göze çarpıyor. Kökü duymak fiili, aldığı ek duyduğum. Bu ek bizim sıfat fiil eklerimizden dık ekinin birinci tekil kişi iyelik eki um almış hali. Peki bir ismi niteliyor? Evet, ekmek ismini niteliyor. Hangi ekmek? Sıcaklığını duyduğum ekmek. Dolayısıyla birinci dizede bir sıfat fiil var.
Tamam, birinci de bulduk.
İkinci dize, üstümde hatırası kadar güzel sonbahar. Burada fiilden türemiş ve sıfat fiil eki almış bir kelime var mı diye bakıyoruz. Güzel kelimesi sıfat ama kökü fiil değil. Başka da fiilimsi göremiyorum. Bu dizede sıfat fiil yok.
Yok, evet.
Üçüncü dize, o bembeyaz, o tertemiz bulutlara dalar. Buradaki dalar kelimesi dalmak fiilinin geniş zaman çekimi, yani çekimli fiil yüklem görevinde, sıfat fiil değil. Başka da fiilimsi yok burada da.
Tamamdır.
Dördüncü dize.
Düşünürüm bir çocuk türküsü söyleyerek. Düşünürüm yine çekimli fiil, geniş zaman. Söyleyerek kelimesine bakalım. Söylemek fiiline erek eki gelmiş, ancak erek arak eki sıfat fiil eki değildi hatırlarsanız. Bu bir zarf fiil eki. Nasıl düşündüğünü belirtiyor. Dolayısıyla bu dizede de sıfat fiil yok.
Çok güzel bir analiz oldu. O zaman sonuç olarak sadece ay numaralı dizede duyduğum kelimesi sıfat fiilmiş, diğer dizelerde sıfat fiil bulunmuyor. Kaynaktaki çözümde zaten A şıkkı diyor, yani ay dize. Bu soruyu da başarıyla çözdük. Harika. Bugün gerçekten de sıfat fiiller konusunu e, bayağı bir derinlemesine inceledik diyebiliriz. Ne olduklarını öğrendik, fiillerden hangi eklerle türetildiklerini gördük, şu anası mezar dikecekmiş kodlamasını unutmayalım. Sık sık karıştırılan kip eklerinden nasıl ayırt edileceğini detaylıca konuştuk. Sonra niteledikleri isim düşünce nasıl adlaşmış sıfat fiil haline geldiklerini ve bazı türevlerin zamanla anlamını yitirip nasıl kalıcı adlara dönüştüğünü de örneklerle netleştirdik. Çözdüğümüz iki örnek soruyla da bilgilerimizi şöyle bir test etme, pekiştirme fırsatı bulduk.
Evet, gerçekten kapsamlı bir inceleme oldu. Sıfat fiiller, Türkçenin ifade gücünü arttıran, cümleleri daha böyle yoğun, daha akıcı hale getiren çok önemli dil bilgisi unsurları. Aslında farkında bile olmadan ne kadar sık kullanıyoruz günlük hayatta. Belki küçük bir egzersiz olarak şunu deneyebilirsiniz sevgili öğrenciler. Gün içinde okuduğunuz metinlerde ya da işte duyduğunuz konuşmalarda sıfat fiilleri yakalamaya çalışın. Şöyle bir kulak kabartın, an, en, dık, ecek, miş eklerini taşıyan ve bir ismi niteleyen kelimelere özellikle dikkat edin. Hatta belki daha da ileri gidip basit, ard arda sıralanmış iki cümleyi sıfat fiil kullanarak tek bir cümleye dönüştürmeyi deneyin. Mesela kapı çaldı, gelen postacıydı yerine çalan kapı değil, gelen postacıydı gibi. Ya da çocuk ağlıyordu, annesi ona sarıldı yerine annesi ağlayan çocuğa sarıldı demek gibi. Bu tür küçük uygulamalar, hani kuralları sadece ezberlemek yerine dilin bu zenginliğini hissederek öğrenmenize çok yardımcı olabilir.
Bu harika bir uygulama önerisiydi gerçekten. Konuyu tam anlamıyla pekiştirmek için birebir. Bu detaylı ve anlaşılır anlatımınız için çok çok teşekkür ederiz. Umarız siz sevgili öğrenciler için de bu çalışma faydalı olmuştur ve sıfat fiiller konusu artık çok daha nettir zihninizde. Nevzat Çam, Kurs Merkezi olarak sunduğumuz bu çalışmayı beğendiyseniz son bir hatırlatma yapalım. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı ve bu bölümü beğenmeyi unutmayın. Sizin desteğiniz bizim için yeni içerikler üretme konusunda en büyük motivasyon kaynağı. Bir sonraki çalışmamızda tekrar buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.